Herkese iyi günler diliyorum. Ee, hepimiz gençken böyle büyüklerimizin bazı sözleri kulaklarımızdadır. Benim de öyle, büyüklerimiz bir şey olduğu zaman der ki, dur bakalım kızım üzülme, yarının sahibi var. Sabah ola hayrola. Bununla ilgili kısacık bir hikaye anlatacağım size. Demirciyi bir gün kral çağırır. Der ki, sabaha kadar bin tane çivi yapacaksın. Eğer sabaha kadar bin tane çivi yetiştiremezse demirci, demirci asılacaktır. Demirci der ki yakınlarına, siz merak etmeyin, yarının sahibi vardır der. Ve işine koyulur, tevekkül eder, e, çivilerini yapmaya başlar. Sabaha karşı bakarlar ki kralın askerleri geliyor. Eyvah der yakınları, demirciyi asacaklar derler, korkar. Askerler çabuk çabuk demirciye derler, ne kadar çivi yaptıysan hemen ver. Demirciler hayırdır, hayrola ne var? Kralı biz kaybettik. Kralın tabutunu çakmak için bize çivi lazım. Hemen demirci, ben size demiştim, yarının sahibi var diye. Arkadaşlar buradan çıkarmamız gereken ders, e, gerçekten öyle. Hiçbir şey için üzülmemek lazım. Rabbim ne eylerse güzel eyler.